İki gündür Ukrayna'dayız. Çeşitli temaslarımız oldu. Dışişleri Bakanımız, Savunma Bakanımız ve Parlamento Başkanımız. Onun dışında savaşın bıraktığı izleri burada çok yakından deneyimledik. Gördüğümüz şey şu, gerçekten bir burada bir dram var, bir vahşet var ve bunun dünyada herkese, her şekilde ulaştırılması gerektiğine inanıyoruz. Umarız Türkiye'ye döndüğümüzde bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu e, zalimliğin durması için tüm dünyaya, tüm karar vericilere hep birlikte haykırmalıyız ve buradaki vahşeti hissedip herkese de hissettirmeliyiz. İnşallah barış kazanacak, sevgi kazanacak ve hoşgörü kazanacak. İnşallah Kırım'da, Kırım bayrağının altında, Ukrayna bayrağının altında kahve içeceğimiz günlerde çok yakın olduğuna inanıyoruz ve Ukrayna'nın haklı savaşında başaracağına da inanıyoruz. Çünkü burada bu insanların gözlerinde bunun her daim hissediyorum ve gördüm.